Kendilerine peygamber gelmeyen, dinden haberi olmayan toplumlar, ilk insanlar nasıl haşrolunacak? Bu noktada peygamber gelmeyen topluluklar yok gibi. Yok gibi. Eğer böyle orta burada serpilmiş, tek başına kalmış insanlar, tek başına büyümüş olanlar varsa, hiç onlara din bu noktada tebliğ edilmediyse veya böyle bir topluluk var ise, hiçbir din ona tebliğ edilmediyse hepsi de cennetlik. Hepsi de cennetlik olacaklar. Direkt cennetin birinci katına gidecekler. Sorgusuz sualsiz. İbrahim Aleyhisselam gelecek, onlara bir din öğretecek, din anlatacak. Konumlarına göre cennetin öbür katlarına gidecekler. Allah zalim değil kardeşler. Biz zalim bir Allah'a iman etmedik. Öyle bir inancımız, öyle bir imanımız, öyle bir Allah'ımız, Allah inancımız yok ki. Birisine peygamber gelmediyse, din iman anlatılmadıysa direkt cennetlik. Bizden daha iyi. Bir erkeğin hanımı erkeğinin haftalar